Günaydın. Adım Orhan. 1910'da Kars'ta doğdum. 1916'da ilk defa okula gittim. 4 sene sonra ailemiz Ankara'ya taşındı. Babam orada iyi bir iş buldu. Ben 1923'ten 27'ye kadar Rüştiye'ye gittim. Ondan sonra benim karımla tanıştım. 1935'te evlendik. Eser Hanım iyi bir kadındı. İlk çocuğumuz 2 sene sonra doğdu. Kızdı. Adı Sumru. Daha 5 çocuğumuz oldu. En sonuncusu 1949'da doğdu. 1960'a kadar çok mutluydum. O sene karım öldü. 1973'e kadar çalıştım. Şimdi kızlarımızın birinin yanında oturuyorum. Dediğim gibi hayatım çok güzeldi. Bir de en büyük başarım 1931'deydi. Günaydın. Adım Orhan. Günaydın.